Aha.
Okay.
Gelmedi kimse.
Önünde şeyi var. Drone var, onu vursana.
Nereden geldi biliyor musun bu? Bu arkadan oynayacaklar herhalde. Kafeden gelmedi drone.
Tamam. Azamim yok ya. Azamim olsa.
Oyun geri atıyor. Şuraya bir şey aç. Neyse, önemli değil.
Yok, açarım. Çekil çekil.
Ya açtım. Şurayı da şurayı yapsana.
Kapatıyorum.
Aha. Konuşamıyorum ki.
<laughs>
I check the cam. Aa, niye açamıyorum? Ha.
Çok iyi ya.
Games room.
Lan buralar niye kapalı ya?
Upper window and cafe. Kafe, kafe, kafe. Bu alt. Ha yo. Pin pin pin. Caveira. Pin. Window. Pin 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 pin. Go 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 go. They want it. Çabuk şunu.
Bakayım bir.
Injure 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 injure. Koş. Go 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 injure. Nerede la o?
Biri de altımız.
Allah neyse. <laughs>
Gerçi bunlar site'de oynamıyorsa biz site'de oynarız ikimiz.
Yok, sayda şey koyacağım. Drone.
Yok. Drone kamera koyarsın da. Şey diyorum. Site'de oynamazlarsa.
O ne? Hayır, madem elektrik almayacaksınız ne bok yemeği üste gidiyorsunuz ki?
Reinforce atmıyorlar ki.
Şey yaptın mı ki?
Ne yavrum?
Hatch'i falan. Hatch'i falan yapmamışsın, sonra diyorsun ki üstten oynayak.
Ben neredeyim görüyor musun beni?
Üstü drone'ladılar.
Ben neredeyim görüyor musun beni?
Upside droning.
Site'e dönsene, bunlar site'de oynamıyor. Kim tutarız site bu arada. Tüm kapıları kapamış. 30.
Şeyde. La bu ne? Dışarıda kaldım.
Gel gel. Gel gel, kapıyı açıyorum gel.
Sus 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 sus.
Gelebilirsin bana istiyorsan.
Bomber'dan doğan yok. Hatch oynuyor galiba.
Yok, banka açacaklar.
Sus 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 sus.
Breachleyecekler.
Sus.
Abi. At patat at patat at patat at patat at patat. Öyle. Biri burada.
Ora nere?
Kali de var. Tam markımda. Breach'te iki kişi var. Sen Breacher'ı vurdun galiba yine.
Aha.
Twitch drone geliyor.
One bridge. Kaşıntı tuttu beni şu anda.
Ne oldu?
Kaşıntı tuttu.
Ne?
Kaşıntı tuttu.
Ha.
Şeylere bak.
Bakıyorum.
Dragon mu?
Bilmiyorum, şu an göremiyorum.
Dragon.
Şu an göremiyorum ki şey yok. O kapıyı çaldırıyor ya. Kapıya gösteriyor şu an.
Onu sikeyim.
Gösterme. They hack the cams.
Yo.
They hack the cams.
Ya hay ananı sikeyim ya.
Burada da var kamera şimdi kırsana.
Onu sikeyim.
Kamera, they know you. They have a cam on you. Şunu kır ya. Bir tane daha var ki yukarıda da.
Dev tiş. Barrels.
Mark'ta. Altı cam'i. Lobby'de.
Fark etmez. Bak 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 bak. Hareketlere bak.
Biraz da sağa git, orada açı var bu arada, gözüküyorsun. Baktığında kapıdan.
Şuraya geldi.
Yok, orada kimse yok.
Kamerayı aldım ki.
Ha, geliyor şu an burası.
3 2.
Girdi girdi, kapı giriyor. Sağ kapın giriyor. Sağ kapın girdi. Öldü. Öldü öldü. Solunda biri. Giriyor. Yok iyisin.
Ya tam ona giderim de sikmişim bilmem ne eventini.
Mesela. Ya millet bak Sera'da da var mesela o şey. Beni çok sarmıyor. Sürekli bir event hani böyle evde boş oturmayalım, anladın mı? Hani evde boş.
Kız zengin o yüzden.
Abi zenginlikle alakası yok bunun. Evde boş hani gece oturalım sadece, anladın mı? Gece. Şimdi bana geldiği zamanlar hep Survivor vardı mesela. Abi bütün gün bak sabah çıkıyorduk.
Rotate please. Thank you.
Neyse. Oğlum buraları niye kapıyor bunlar sürekli ya?
Oh, kusacağım şimdi.
Kusacağım mı?
Hatch'i açtın mı?
Açıyorum bekle.
Açık açık.
Açmışım. Hatırlamıyorum.
Brandon. Yani geçen günkü map gibi olamaz bu arada, <laughs> şakasız.
Reko geldi yavrum.
Bir açtım 3 kişi karşımda ya amın. Nereden oynuyorlar? Balkon mu?
Kafe.
Kafe mi? Okay. Oğlum ben bu sesleri duyamıyor muyum? Şaka mı bu? Ya Nomad vurdu beni kafe kapısı. Buraya kadar dronelandı.
Aa, interrogation atmış. Ne iş?
One ball kafe.
Ya ananla mı kanka ya?
Tam şey var. No problem. Droning. Önün dronelandı. Kafe. Games window. Window. Kafe. Kafe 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 kafe.
Abi attığı Claymore'a bak, kafayı yersin ya.
Vallahi amına koyayım. Kafede. Wait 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 wait. Inside cafe. Flash hider.
Bak bak yayını izlesene.
Pin pin pin. Game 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 game. Pin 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 pin. Pin. Nomad.
İzle wallbang'i.
Dur.
Lan nerede bu, içeride mi?
Coming. Hayır, hallway. Burada. Şuradaki side'ın içine girdi. Kerem. Çekil oradan.
İzle.
<coughs> Şuradan keşke birileri zıplasa ve ben de bir tane çaksam. Ama maalesef. No joke.
Rook dead. Rent shield. Ama ya şimdi sizin için daha fazla ne yapabilirim ki? Ben arkadan oynayayım bari. Onlar oradan oynuyor. Okay, Top Dragon Castle. Wait, droning. Pin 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 pref pin pref A site. Şuraları açsanıza.
Abi arkama gelmiş.
Nasıl arkana gelmiş? Yani kafanıza sıçayım o zaman yani.
Hallway'de, arcade hallway'de. Ya sen ne yapıyorsun hala burada?
Abi ben arkadan girmeye çalışıyorum. Ben hep buradan giriyorum. Bu nerede düştü?
Bankın içinde işte.
Ay hatch'leri de açtım ki sizde.
Altta şuradan. Git vur şunu. Rotate'li adam. Bizim herifin ölüsünde direkt. Lan sağında yakın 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 yakın. Sağ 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 yakın. Lan sağ. Soluna geçti. Oradan pikliyor solundan. Tam o pikselden. Aynen oradan. Ha oradan. Bekle, oradan vuracaksın. Soluna mı geçti lan biraz daha? Bak bakayım biraz daha soluna. Sol sol. Hala kişi o da. Solun sollu bu arada.
O ne? Arkam gelmiş.
Dönmüş arkama. Gel beni kaldır.
Nereden? Aman koyayım, oraya nasıl çıkacağım?
Gel arka oynayalım seninle bu arada. Bunların hepsi öne gelmiş. Manyak gibi. Olur mu? He?
Lan ne bileyim ya.
Gel gel arka oynayalım.
Nice.
VALKYRİE'm var bu arada. Sikor yiyebiliriz.
Aa, nice. Wait. Running. Backside. La dur dur. Aman.
Hani bir saat olmuş kimse yok. Castle'lamış da buraları. Açabiliyor musun Castle'ı?
Ya.
Bu pinde.
Şey Breach'im mi var?
Pinde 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 pinde.
Breach'im mi var?
Aha.
Gel buraya aç.
O nere?
Gel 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 gel. Seri seri seri. Breach'te hiçbir şey yok. Aç direkt. Buradan pikliyor. Sana pikliyor. Burayı da açabiliyor musun? Solu. Çok iyisin be.
Nere o? Bekle. Solu derken?
Breach'in solu.
Solu mu? Bekle.
Gir kur. Kur oraya bir yere. Kur kur lan kur kur.
Lan! Şuraya kuruyorum.
Sağına bakıyorum. Kur.
Geliyor. Yellow geliyor.
Tamam önüne bakıyorum, önüne bakıyorum, önüne bakıyorum. Sal orayı bana. Arkana bak sen. Arkana bak, arkana bak. Önünü sal bana.
Oraya geliyor. Sakın ölme.
Öleceğim.
Ölme ölme. Önüm geliyor. Benim önüm geliyor.